Sevgili yaylar, bir bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyormuş. Hemen anlatmak istiyorum. Bu video bizim için çok değerli. Sonbahar ayımızın nasıl geçeceğiyle ilgili bir bilgi verecek. Yani Aralık ayına kadarki süreçte etkiliyor olan bilgiler içerecek. Haydi bakalım bir başlayalım. Geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana güçlü, tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgili yaylar, 1-4 Ekim arasında Merkür-Neptün sert açısı var. Merkür'ün Neptün olan sert açılarında iletişim konularında, cihazla ilgili konularda, trafikle ilgili konularda arızalar verebiliyor. Su ile ilgili aksaklıklar verebiliyor. Su ile çalışan cihazlarda problem verebiliyor. Bazı teknik cihazlarımıza su dökülmesiyle ilgili bazı aksaklıklar verebiliyor. Bu yorum hepimiz için geçerli olan bir şey. Fakat sizin için ayrıca şöyle de bir yorum yapmama sebep oluyor. Sizin için kariyer alanınızda, statü alanınızda, duruşunuzla ilgili alanda, iletişimle ilgili konularınızda, gözler, bağırsak ve işitme alanınızla alakalı bazı hassasiyetler söz konusu olabilir. Ve ev, aile, yuva, gayrimenkul alanlarla ilgili önemli anlaşmalar, imzalar yapıyorsanız bu bahsettiğim konularla alakalı lütfen yapmayın demiyorum ama 1-4 Ekim arasında ayrıca bu konulara tekrar tekrar dikkat ederek doğru anladım mı, doğru aktarabildim mi, doğru evrak mı, doğru imza mı, doğru sınav mı, doğru eğitim mi? Bunları iyice inceleyerek karar vermenizi istiyorum. Haberiniz olsun. Sonra 5 Ekim'den sonra Merkür Başak Burcu'ndan çıkıyor ve Terazi Burcu'na yerleşirken sizin için hedefler alanınız, amaçlar alanınıza destekler atıyor. Sanki bir eğitime başlıyorsunuz ve o eğitim yeni hedefler oluşturuyor. Ya da bir hedef için eğitimlere başlamak gibi. Ya da arkadaş çevreniz yeni dostluklarla ilgili gündem verebilir. Bir şeylerin çoğalması, bir şeyleri üretmek, projelendirmek, daha sağlık konuları, işte hijyen konularını daha böyle hayatınıza almak konusunda destek atacaktır. Merkür'ün haritanızın tepesine doğru gelmesi. Fakat size bir şey söylemek istiyorum. 18 Ekim civarına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle 2 gün öncesi, 2 gün sonrası. Burada Eris'te sert açıya giren Merkür bize bazı anlaşmazlıklar verecek, bazı tartışmalar verecek ve bu tartışmaların büyüyerek çözüm olmayan bir duruma kadar götürecek.
Ve sizin için aşk hayatı, çocuklarla ilgili konular, çevreniz, dostluklarınızla ilgili alanda birilerini hayatınızdan çıkaracak kadar olayların büyümesine sebebiyet verebilir. Çevrenizin değişmesine sebebiyet verebilir. Bazılarımız için kariyer hayatıyla ilgili sıkıntılı bir sürece sebebiyet verebilir. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Bunu fark edip dikkat ederseniz herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sonra Venüs Başak Burcu'na yerleşiyor. Ne zaman? 9 Ekim'de. 9 Ekim ile 16 Ekim arasında Venüs Satürn'e sert açıya giriyor. Normal şartlarda bu kısıtlanma, daralma, konfor alanının, güven alanının sarsılması, olaylara daha ciddi açıdan bakmak, duygusallığa yer verememek, relax olamamak anlamına gelmektedir. Sizin için bu kariyer, statü alanınıza, duruşunuz alanında olduğu için sanki size bir sorumluluk veriliyor, bir etiket veriliyor, bir ünvan veriliyor, bir ebeveyn gibi bir sorumluluk neyse ya da aile, yuva, gayrimenkul konularıyla ilgili bir taşın altına elini koyuyorsunuz. Bu birazcık parasal daralmalara ya da konforsal daralmalara, ilişkisel kısıtlanmalara sebep olabilir. Bunu eğer gerçekten de o süreçte o sorumluluğa ciddiyetle yaklaşırsanız bunun sıkıntısını değil, ödülünü alacağınızı bilmenizi istiyorum. Sonra Mars Akrep Burcu'na yerleşiyor ve sağlık, hastane, şifahane gibi alanlara açı yapmaktadır. Bu da bizim için sevgili yaylar, tedavi gibi konularınız varsa destek atacaktır. Sadece trafik alanlarına, arkada dönen dedikodulara biraz dikkat etmek gerekiyor. Çalışma alanında bazı insanların sağlıkla ilgili, tedaviyle ilgili süreçlerine denk gelebilirsiniz. Ya da sizin için artık rutin hayatınızdaki daha hareketli olduğunuz bir süreç olabilir. Birazcık gergin olduğunuz durumlar anlamına da gelebiliyor Mars'ın buraya yerleşmesi. Tavsiyem şu: rutin hayatınızda fiziksel eforunuzu artırabileceğiniz bazı eylem çokluklarını hayatınıza geçir ki Mars orada başıboş kalmasın lütfen. Varsa tedaviyle ilgili bir konu destek atacaktır bu durum. Şimdi 20 Ekim'de Merkür Güneş'in kalbine yerleşiyor, kalbinde oluyor. Bu da zihninden geçen bir şeyin can bulması anlamına gelmektedir. Hayal ettiğim bir şeyin gerçekleşmesidir aslında. Senin için bu durum sevgili yaylar sanki hedeflerin, aşk, çocuklar, ek kazançlar, kariyerinle ilgili bir alana açı yapıyor. Lütfen bu tarihte çok güzel olumlamaları hayatından eksik etme. Lütfen bana hatırlatın. 20 Ekim'de Instagram'da hikayelerimde Merkür'ün Güneş'in kalbinden geçerken ki o alana uygun esmalar paylaşacağım. Hep birlikte o esmaları çekelim.
Sonra 14 Ekim bizim için önemli. Şiron'la sert açıda olan bir Merkür'ümüz olacak. Şimdi bu yaralayıcı konuşmalar, iletişimin sıkıntı vermesi, böbrek, bağırsak, baş bölgesiyle ilgili hassas, gergin durumlar, sağlıkla ilgili durumlara sebep olabilir. Ama burada güzel olan şey hayatımızda bizim için zayıf olan bir şey önüne gelecek. Senin hayatına, senin zayıf olan bir yanınla karşılaşacaksın. Bu belki seni yorabilir, üzebilir ama hayır, üzmesin. O senin eksik parçan, o senin zaten zayıf bir yanında ve onu tamir etmen gereken bir süreçte olduğunu fark edeceksin. Ve bu daha çok aşk, çocuklar ve dostlar, dostluklar alanına temas ediyor. Demek ki buralarda birileriyle yolunu ayırma kararı alabilirsin. Buna ayrıca dikkat etmeni istiyorum. 22 Ekim'den itibaren Merkür artık Akrep Burcu'na yerleşiyor ay sonuna kadar. Burada 25 Ekim ve 30 Ekim arası çok önemli bir tarih. Burada bazı zorlanmalar olacak. Buraya hepimiz dikkat etmek zorundayız. Özellikle senin için hastane, sağlık alanı ve çalışıyorsan eğer çalışma arkadaşlarına ilgili bir alan, trafik alanı, eğitimlerle ilgili bir alana gündem veriyor. Burada sanki tedaviyle ilgili bir konu varsa, bir hastalık uzaması, tedavinin uzaması, ameliyatın uzaması ya da yolların uzaması, işte anlaşmazlıkların uzaması, bir şeyin haksızlığa uğraması, arkada dönen dolaplar, dedikoduların çoğalması, bir şeyin haksızlığa uğraması ve sen kendine bunu yediremiyormuşsun gibi bir durum yaşatabilirsin kendine. Bir de Merkür-Mars kavuşumu yaşanacak ki artık böyle aklına geleni de eyleme geçirecek kadar da güçlü olacaksın. Evraklara dikkat etmeni istiyorum. Belki bir evcil hayvanla ilgili bir gündemin varsa onun sağlığıyla ilgili, veterinerle ilgili gündemler olabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum. Haberci rüyalar söz konusu olacak Ekim ayında. Bunlar senin için önemli olacak. Trafiğe ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Bazı lafların büyümesi, alışverişlerine çok dikkat etmeni istiyorum. Bunlarda da faturalarına dikkat etmeni istiyorum. İşte yanlış evraklar, yanlış fatura, yanlış adres söz konusu olabilir. Bunlarda dikkatli olalım. Sonra 14 Ekim'de bir güneş tutulması var. 28 Ekim'de de bir ay tutulması var. Hemen onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu arada 24 Eylül'de Astroloji Temel Seviye sınıfım açılıyor. Astroloji severlere duyurulur. Sen de benimle birlikte bu astroloji dünyasının kıymetli alanlarına girmek istersen Benim kendi doğum haritam öğrencilerine çok şans getiren bir haritadır. Sen de benim şanslı öğrencilerimden biri olmak istersen, daha önce bu eğitimi almış olabilirsin, daha önce bu eğitimi hiç almamış olabilirsin. Hiç sorun değil. Çok yalın bir dille senin için bu eğitimleri çok güzel sunacağım. Eğitim sonunda sertifika alacaksın ve ister bu eğitimi mesleki olarak ilerletebilirsin, istersen hobi olarak kaliteli bir şekilde hayat sürmeni sağlayacaktır. Sen de bizimle yol almak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Seni bekliyor olacağım. Sevgili yaylar, 14 Ekim'deki güneş tutulması hayatına yeni bir sayfa açacağın anlamına gelmektedir. Ama içerisindeki bazı asteroidler bunu hüzünlü bir şekilde yapacağını, zor bir durum karşısında kuvvetini göstererek yeni bir sayfa açacağını göstermektedir. Yeni bir dünya kuruyorsun ve bu dünya senin hayatında yeni iş alanları olabilir, para kazançlarına ilgili, tedavi ile ilgili konular söz konusu olabilir. Ve bu senin dünyanda çevrenin değişimine kadar gidecek aşk, çocuklarla ilgili alanda çok güçlü yeni bir dünya kuracağın bir durumu göstermektedir. 28 Ekim'deki ay tutulması ise senin dünyanda gündelik rutin hayatında önemli bir düzen anlamına gelen bir sembolü var. Bunları yaşayacağını bilmeni istiyorum. Şimdi ben bu iki tutulmayla ilgili daha detaylı iki ayrı video çekmem gerekiyor. Çekmek istiyorum. Çünkü bu videoya onları çok detaylı bir şekilde yorumlayamam. Bu videonun çok çok daha uzamaması için onlarla ilgili ayrı iki video çekeceğim. Lütfen onları takip et. Çünkü 6 aylık öngörü niteliğinde bir tutulma bunlar. Onları bilmen gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Takip edebilmen için hemen abone ol butonuna tıklayarak atmış olduğum kaliteli videolardan haberdar olabilirsin. Beğendiysen bir beğeni almak isterim. Kendine çok iyi bak. Yine görüşmek üzere sevgili yaylar. Öpüyorum sizi.